Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı geçtiğimiz Haziran ayında İstanbul Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evlenmişti. Anlı'nın sevenleri düğün fotoğrafları ne zaman paylaşılacak sorusuna yanıt arıyordu. Gazeteci Arif Hür kaleme aldığı yazıda Müge Anlı Şinasi Yüzbaşıoğlu çiftinin düğün fotoğraflarını sosyal medyada paylaşmaya sıcak bakmadığını açıkladı. Hür, özel hayatın gizliliğine önem veren Müge Anlı'nın düğün fotoğraflarını sosyal medya üzerinden paylaşmayı düşünmediğini ifade etti. Anlı'nın sosyal medyadaki bilgi kirliliğinden rahatsız olduğu da biliniyor dedi. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorum kısmında yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.